Evet. Bu video on beşinci çekişim falan. Emre tişörtüm ve ben sizlerle ahlaki muhakeme üzerine konuşmaya hazırız. Siz de hazırsanız başlayalım. Öncelikle ahlaki muhakeme ikiye ayrılır. Consequentialist yani sonuççu ve categorical yani kategorik muhakeme. Bunların arasındaki temel farkı çoğunuzun çok büyük ihtimal bildiği, önceden duyduğu bir örnekle açıklamak istiyorum. Bir yolda gidiyorsunuz. Ee, direksiyon kontrol elinizde. Frenleriniz çalışmıyor. Yol ikiye ayrılıyor ileride. Sol tarafta çalışan bir işçi var. Sağ tarafta çalışan ise beş işçi var. Hangi tarafa kırardınız direksiyonu? Harvard'ın adalet ve etik üzerine verdiği derste yüzde seksen beş doksanı katılımcıların tabii ki de sol tarafı tercih ediyor. Bir kişiyi tercih ediyor. Bunun sebebi ne? Ya da bunu neyle açıklayabiliriz? Bunu consequentialist yani sonuççu teoriyle açıklıyoruz. Ahlaki muhakemeyle açıklıyoruz aslında. Bunun sebebi de şu. Consequentialist yani sonuççu ahlaki muhakeme nedir? Bu muhakeme sizin davranışlarınızın niyetini, sizin davranışlarınızın sonucunu ve sonunda ne kadar kişiye yarar sağladığını göz önünde bulundurarak etik e, çerçevesinde değerlendirir, etik kuralları çerçevesinde değerlendirir. Kategorik olduğunda ise sizin için önemli olan şey niyet, sonuç ve yarardan ziyade sizin davranışınızın ne kadar etik olduğu. Yani bu durumda bir kişiyi de beş kişiyi de seçseniz sonuç olarak birinin canına kastedeceğiniz ve birinin canına son vereceğiniz için her türlü etik kurallarına uymayan bir örnek aslında. Kategorinin öncülerinden biri Kant olduğu için aslında bu düşüncenin böyle olmasının çok şaşırtıcı olduğunu söyleyemem kendim açısından. Çünkü iyinin iyi, kötünün kötü olduğunu ve arada bir inisiyatif kullanılamayacağını ve bir istisnai durum olamayacağını savunan bir adam, bir filozof, tabii ki de kategorik düşünceyi destekleyecektir ve öncüsü olacaktır. Ee, Consequentialist'in öncülerinden biri ise Jeremy Bentham, yani on sekizinci yüzyıl siyaset filozoflarından biri. Ee, aralarındaki genel farkı şu şekilde tekrardan özetlemem gerekirse, consequentialist yani sonuççu muhakemede yaptığınız şeyin niyeti ve çoğunluğun iyiliği olarak ne yaptığınız önemliyken etik için, kategorikte yaptığınız davranışın etiğe ne kadar uyup uymadığı önemli. Bunlar benim kendi düşüncelerim. Harvard'ın e, yaklaşık bir saatlik bir kursu var. Videonun başında da bahsettiğim üzere. Adalet ve Etik üzerine. O videoyu izlerseniz çok daha e, bilgileneceğinizi düşünüyorum. Çok daha kendi fikirlerinizi sentezleyebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu video benim kendi düşüncelerimin, kendi aldıklarımın bir sentezi. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü bu tarz videoları çekmek benim çok hoşuma gidiyor şahsen. Te dediğim gibi tekrardan umarım çok beğenmişsinizdir. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.